Fenerbahçe taraftarını ben şunu gördüm. Fener hani e, Fatih Bey de az önce söyledi. Fenerbahçeliler dışarı çıkıp sevindi. Sevinmeyi özlemiş taraftar.
Evet.
Ama böyle falan yapıyorduk ya.
Şimdi evet, yani sevinmeyi özlemiş. E tabi bu işin e, aslında re, reel kısmı futbolda başarı Türkiye'de insanları mutlu eder. Yani işte bir yirmi beş otuz milyon Fenerbahçe taraftarı varsa geçen programda da Yusuf söyledi. İşte ya dedi bu ülkenin yirmi beş milyonu otuz milyonu mutsuz dedi.
Evet.
Hı hı.
Niye? Futboldan dolayı.
Doğru.
Şimdi Euroleague'i kazandı diye bütün Fenerliler
Tabii ki değil.
İmkansız zaten. otuz milyon otuz milyonu
olmayacak.
Hayır.
sevinemez.
He, ne oldu?
Ya herkes basketbolu izlemiyor sonuçta. Mesela ben basketbolu, sen beni biliyorsun.
Evet, evet.
Biz beraber liseye beraber okuduk.
Evet.
Ben lisede basketbol takımındaydım. Yıllarca oynadım. Basketbol benim için kıymetli bir şey. Ama sen hiç mesela önemli değildi senin için.
Ya benim için yani tribün olursa giderim basket maçlarına ben. Hani tribün işte derbi maçlara falan giderim.
Evet. Ben bizzat oynadım yani biliyorsun.
Evet, evet.
İstanbul'da başarılarımız var vesaire.
Ama e, iki bin on yedi yılında Aziz Yıldırım da kazandı Euroleague'i. Bir sene sonra başkanlık, hatta bir sene sürmeden başkanlık koltuğundan futbolda başarı yok diye indirdiler.
Evet, aynen öyle.
İndirdiler demeyelim, kendi de hani seçim kaybetti sonuçta.
Yo, kongre üyeleri indirdi.
Kongre üyeleri indirdi.
Başkasını seçti. Bu kadar basit. Demokratik bir şey.
Kongre üyeleri o zamanki duruma göre nasıl doğru bir hamle yapmışsa şu anda da Fenerbahçe'nin onun ihtiyacı var. Ben bunu Galatasaraylı kimliğimle söylemiyorum. Galatasaraylı kimliğimle söylersem o zaman Fatih Bey'in dediği gibi Ali Başkan'ım ne istediğinizde yapmadı derim. Yani ben Ali Başkan'ın bu başarısını omuzlara alıp kutlanmasını falan takdir ederim. Yani ben Galatasaraylı olarak takdir ediyorum.
Aha. Eyvallah.
Ama e, objektif bir gözle bakıldığında az önce söylediklerim tamamen doğru.